Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlar. Ben Sefa. Yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlarım. Muhabbet kuşlarımıza videolarımızdan önce mamayı servis ediyorum ve birazcık sessizlik sağladığımı düşünüyorum. Bilmiyorum sizler de öyle olduğunu düşünüyor musunuz? Lütfen yorumlarda belirtin dostlar. Videonun hemen başında desteğini esirgemeyen ve 3000 abone olmamıza ramak kalmasına vesile olan sizlere sonsuz kere teşekkür ediyorum dostlar. Ve bu teşekkürü sizlere bir şekilde yani nacizane bir şekilde çekilişle taçlandırmak istiyorum. Çam sakızı çoban armağanı. Dostlarım elimden geldiğince sık sık çekiliş yapmaya çalışıyorum. Bu da 3000 aboneye özel çekilişimizdir dostlar. Bu çekilişlerin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara bir maşallah yazmayı, kanalıma abone olmayı ve emeğimi karşı olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Evet dostlar, kanalımın en başından beri, açtığım günden beri hiçbir zaman desteğini esirgemeyen Biyoloğun Kuş Evi YouTube kanalı, onunla birlikte düzenlemiş olduğumuz benim kanalımın 3000 aboneye özel çekilişi dostlarım. Ne veriyoruz? Evet, ben Evde Muhabbet kanalı olarak Mama Life'ın kurtlu karınca yumurtalı kuru mamasından vereceğim dostlarım. Bir dostumuza çekilişte bundan vereceğiz. Bir dostumuza da şu anda sol alt köşede görmüş olduğunuz gibi bunu da Biyoloğun Kuş Evi YouTube kanalı Tamer Kılıç Hocam bize destek amaçlı sağ olsun veriyor 3000 abone özel çekilişimizde Probiactibird sıvı probiyotik ürününü bir kişiye çekilişle yine sizlerden birine vereceğiz dostlarım. Karadeniz bölge bayisi Probiactibird Biyoloğun Kuş Evi Tamer Kılıç Hocam, bilginiz olsun. Temin etmek isteyen varsa da oradan alabilir. Mama Life Mama'nın temin etmek isteyen varsa da onlar da bana ulaşabilir. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi dostlar, çekilişimizle alakalı neler yapmamız gerekiyor? Nasıl katılabiliriz? Çok basit. Aslında sizleri yormak, yokuşa sürmek asla böyle bir niyetimiz yok. Sadece bu kanalı büyüten, işte bu kanalın iyi yerlere gelmesini sağlayan, her zaman söylüyorum, sizlersiniz dostlar. Siz değerli takipçiler. Öncelikle kanalıma abone olmanız gerekiyor.
Bunun haricinde videolarımızı beğenmeniz gerekiyor. Özellikle bu videoyu ve altına da en azından bir maşallah gibi yorum yapmanız gerekiyor. Daha sonrasında dostlarım Instagram hesabımdan Evde Muhabbet Kusu hesabımı takip etmeniz gerekiyor ve orada çekiliş gönderisinin altına 3 arkadaşınızı etiketlemeniz gerekiyor. Sıvı probiyotik kazanmanız için de dostlarım Biyoloğun Kuş Evi kanalına abone olup son videosunu beğenmeniz gerekiyor dostlarım. Bunun haricinde Instagram'dan Biyoloğun Kuş Evi, sonunda 2 tane i var dostlarım, dikkat edin. Biyoloğun Kuş Evi hesabını takip edip oradaki gönderinin de çekiliş gönderisinde altına en az 3 arkadaşınızı etiketlemeniz gerekiyor dostlar. Buna şöyle bağlayacağım. Dostlarım çekilişte eğer ki siz kazanırsanız iki kanalda da aynı işlemi yapmanız gerekiyor. Bunu da kural olarak belirledik. Yani bunu sizi zorlaştırmak için değil, sadece emeğimizin karşılığını dikkate alanlar kaç kişi onu görmek için yaptık dostlarım. Bugüne kadar, yani şu anda 2950 abone sahibim. Bugüne kadar kanalıma desteğini esirgemeyen, yorumlarda maşallah işte sorular vesaire bunun gibi desteğini esirgemeyen siz değerli takipçilerime teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. İyi ki varsınız. Dostlarım şunu da tekrar belirteyim. Nacizane çam sakızı çoban armağanı. Elimizden gelen imkanlar doğrultusunda çekilişler yapmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz daha önce topluluk sekmesinde paylaşım da yaptım. Instagram'dan takip edenler çok iyi bilir. Dostlar çekilişlerimiz devam edecek. Çekilişlerimiz böyle kalmayacak. Allah'ın izniyle Çırpan Kuş Evi ile anlaştık. 3 tane çekilişimiz olacak. Aynı ya 3 kişiye birden. İlkin Pet Shop'la anlaştık. Bir tane ürün çekilişimiz olacak. Garanti Yem Dünyası Osman Karagöz abimizle anlaştık. Onunla da çekilişimiz olacak. Ve Bor Ticaret'le anlaştık dostlarım. Dörtlü üretim kafesi verecek. Ya böyle bir kafes değil ama sonuçta güzel bir kafes diyelim dostlar. Eğer ki çekilişlerimizin gelmesini istiyorsanız bir an evvel sizlerden ricam Dostlarım videolarımızı sonuna kadar izleyin. Siz bana ne kadar gelirseniz ben size o kadar gelirim. Çok mu para kazanıyorum YouTube'dan? Hayır. YouTube'dan aylık kazandığım para 50 lira. Onu da 2 tane mama verince zaten sizlere sunmuş oluyorum. YouTube'dan gelen parayı dostlarım yine beni takip eden dostlarıma sunuyorum. Amacımız sadece ben YouTube'dan dostlarıma, arkadaşlarıma kuş sahiplendirsem ne mutlu bana. Gerisi önemli değil dostlarım. Hepinize buradan yine sonsuz kere teşekkür ediyorum. Desteğinizi esirgemediğiniz için sağ olun, var olun dostlarım. Gelelim show jumbo muhabbet kuşlarımızın genel durumuna dostlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane yakışıklımız burada mama yiyor. Bir tane yakışıklımız burada türkü çığırıyor. Böyle muhabbet kuşları dostlar karnını doyurduğunda, keyfi yerine geldiğinde köşeye çekilir, şarkı söyler, türkü söyler. Bir de aman Allah tam tersi, hasta olan muhabbet kuşları da kenara çekilir ama sessizce durur, kabarır, sessizce durur. Bunu da nasıl anlarsınız? Gözlem yaparak. Bir yakışıklı oğlumuz da burada bakın dostlar. Bunlar piyasa şovu dediğimiz muhabbet kuşlarımız dostlarım. Bir de üst vasıf şovlarımız var biliyorsunuz. Burada da bebekler artık yeni yeni yeme atladı bakın. Anne az önce çiftleşiyorlardı. Tekrar yumurta gelecek gibi. Dostlarım bu da yine aynı şekilde güzel bir orta ayarda şov kuşumuz. Bunlar da yavruları yeni yeni yeme atlıyor. Burada da yine güzel harikulade bir tane erkeğimiz var. Dişisi içeride yatıyor. Kusura bakmayın, dişileri rahatsız edemiyorum. Yavruların üstünü, ya yavruları ezebiliyorlar. İşte yumurtaları korkup kırma ihtimalleri var. Bu da dostlarım böyle üst vasıf şovların başlangıcı diyelim. Gayet güzel spangle bir erkeğimiz dostlar. Şu an bunlar da yavru büyütüyorlar. Burada güzel, yani şov demeyelim de biraz daha böyle jumbo ayarında spangle painted erkeğimiz. Çok da painted değil ama güzel kanat çizgileri, boyundan gelen fosforlu mavisi gayet güzel görünüyor dostlar. Burada üst vasıf şovumuz var biliyorsunuz. Daniel kanı. Daniel Litop'un kuşunun yavrusu dostlarım. Kendisi 19 bilezikli. Şu anda da bize güzel güzel yavrular verdi çok şükür Rabbime. Burada da yavruları zaten var. Yeme atlayanlar, yem kıranlar, içeride yatanlar.
Yine burada kendi kanım olan kendi güzel bir erkeğim var dostlar. Kendi üretimimdir. Baba ve annesini hemen göstereyim size. Annesi burada. Baba bu kuş dostlar. Bu kuşun babası yani. Yeşil kuşumuzun babası bu. Babadan altta kalır bir yanı yok. Ve 2020'li dostlar bu kuş. Şu an çalışıyor maşallah. Nerede kaldık? Bu da yine tarçın gri erkeğimiz. Piyasa şovu dediğimiz şovlardan. Maşallah bu da şu anda yani eşi yumurtlayacak. Piyasa şovu dediğimiz ama özelliği olan bir kuş. İno taşıyıcı erkeğimiz dostlar bu da. Sizler de bir maşallah demeyi esirgemeyin dostlar. Ve yine yani şov başlangıcı diyelim. Jumbo'nun da pik noktası, yani en üst ayarda bir Jumbo Texas. Maşallah güzel bir erkek. Altından da güzel yavrular geliyor. Mesela burada karşıda şu arka tarafta görmüş olduğunuz, bir kaçar mısın oradan? Heh. Bu onun yavrusu dostlarım. Bakın şöyle biraz da yaklaşalım. Bu kuş onun yavrusu. Şu anda 3 aylık. Yeni yeni başlıyor gelişmeye dostlar. Ve altta yine bu kuşlarda dostlar vasıf birazcık kolay kazanılmıyor dostlar bu kuşlarda. Jumbo'nun pik noktası, yani en üst noktası. Şovun da bir tık başlangıcı diyelim bu kuşa. Aslında şov bile değil yani, piyasadan bahsediyorum şu kuşu. Ve burada da yine piyasa şovu dediğimiz bir erkek ve jumbo dişi dostlarım. Bu da bakın yumurtladı, yumurtlayacak inşallah. Böylece hani kuşlarımızın şöyle yakından durumunu da gösterdik. Bu da aynı şekilde şu an yumurtada bekliyor. Bu kuşumuz da biraz stresli dostlar. Onu burada ayrı koydum. Burada da bir tane bakın İngiliz erkeğimiz var. Çok güzel bu da maşallah. Yakışıklı bir oğlan. İngiliz erkeğimiz dostlar. Böylece videomuzun da sonuna geldik dostlarım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalalım dostlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.